Dostlar selamlar. Ee, deneme sınavlarındaki soruları çözeceğiz. Biliyorsunuz tek tek. Ee, hemen hızlıca başlayayım. Bu deneme sınavımızdaki geometri soruları Ö S Y M'ye paralel. Son iki yıldaki soruları zaten bakmışsınızdır. Şeyde sorular. Haydi başlayalım. Bir ucu B'de, diğer nokta ucu direğin E noktası falan. Soruları siz okumuşsunuzdur. Ben yine de ufak bir okuyorum. Daha sonra bir ucu B merdivenin orta noktası olan D noktası. Burası orta noktasıymış, tamam mı dostlar? D noktası diğer ucu C noktasında olacak şekilde bir merdiven daha konumlandırılıyor. Tamam. Buna göre A B kaç santimdir? B C'yi vermiş dostlar. Şurası yetmiş. Okey. D C'yi vermiş. D C şurası yüz seksen. Tamam. A B istiyor. Burası X. Şimdi dostlar muhteşem üçlüden yararlanmamız gerekecek değil mi? Bakın. Şurada bir orta nokta olayımız var. İkisi eşit. doksandan çıkıyor. Bu da eşit. Hadi biraz açı dolaştıralım. Şuradaki A E B açısına alfa dedim. A E B. Buna alfa dersem D C A neresi? D C A. Burası iki alfa oluyor değil mi dostlar? Güzel. Dostlar şimdi buradaki açıları kovalayacağız. Basit bir ikizkenarlık bulacağız. Şuradaki ikizkenarlığı gördünüz. Burası alfa ise burası da alfa. Şurası iki alfa oldu mu? Bir dış, komşu olmayan iki iç. Peki dostlar. Devam ediyorum. Şimdi şurası alfa ise buralar doksan eksi alfa olmaz mı? Hani üçünü toplayacağım yüz seksen olacak ya. yüz seksen eksi iki alfayı doksan eksi iki alfa ve doksan eksi yüz seksen eksi iki alfayı onu da yazayım. İki eşit parçaya böleceğim için her parça doksan eksi alfa olacak. Şimdi şuraya iki alfaya bakıyorum. Hatta şunu şöyle göstereyim kırmızıyla. Burası iki alfa dostlar. Burası doksan eksi alfa. Şurasına ne kalır? Şu ikisini toplayın bakın. iki alfa ile doksan eksi alfayı toplayın ne olur? doksan artı alfa olur. Öyleyse üçüncü alfa açıya ne kalır? Bunun tümleyeni yine doksan eksi alfadır. Bakın dostlar şu iki açı eşit oldu, gördünüz mü? Öyleyse bu ikizkenar üçgen oldu. Burası yüz seksen ise burası da yüz seksen olacağı için x'e ne kaldı? yüz seksen eksi yetmiş, yüz on kaldı. Tamam mı dostlar? Sonraki soruya bakalım. İşte bir şeyler vermiş, üçgen falan filan. A B C dik üçgenindeki bir dik üçgen biçimindeki bir parkın ağırlık merkezinde bir kaydırak yapılacaktır. Tamam. Kaydırak şuraya yapılacakmış dostlar. Nereye? Ağırlık merkezine. A B B C'ye dik. A B kaç birim? doksan birim. A C kaç birim? İşte yüz elli birim. doksan, işte dokuz, on beş, on yedi. Salladım. sekiz, on beş, on yedi idi. Bir özellik yok. Buna göre kaydırağın A B kenarının uzaklığı. Kaydırağın A B kenarının uzaklığını istemiş dostlar. Şu uzunluğa istemiş. Yine kolay bir soru. Bu bir ağırlık merkezi olacaktı ya.
Burası ağırlık merkezi olduğu için N'e iki N değil mi? Peki ağırlık merkezinden kim geçer? Kenar ortay geçer. Öyleyse burası yetmiş beşe A C yüz elli değil mi? yetmiş beşe yetmiş beş. Tamam mı dostlar? Öyleyse şuradaki iki bölü üç x bölü yetmiş beş değil mi? X bölü yetmiş beş. Kaç katı? yirmi beş katı. Öyleyse sininki de yirmi beş katı olacak. Yani x elli derece olacak. G noktasının kaydırağın A B kenarına olan uzaklığı elli birim olacak. Tamam. Şöyle bir sorumuz varmış dostlar. İşte A'mız var, B'miz var, C'miz var. Aralarındaki uzaklık yirmi beş metre olan B ve C noktaları. Şurası yirmi beş metreymiş. Berk ve Cem varmış. Baş harfleriyle uyumlu isimler vermiş. Ali'nin bulunan Berk, Berk ve Cem A noktasında bulunan Ali'nin yanına. Ha tamam. Ali'nin yanına doğrusal bir şekilde yürüyormuşuz. Tamam. D noktasındaki Demir ise en kısa yoldan denize gidip, deniz dediği yer şurası mavi. Sizdeki, hatta bende renkli kitapçıkta vardı herhalde. O sizde doğru mavi görünüyor. B'deki işte şuradan ne yapıyormuşum? Demir ise en kısa yoldan denize gidip, şimdi Demir D noktası şurası olsun. En kısa yoldan denize mi gidecek? Şöyle denize gidecek dostlar. Direkt gidecek. En kısa yoldan e, denize gidip elini yıkadıktan sonra Ali'nin yanına geliyor. Elini yıkıyor şuradan, Ali'nin yanına geliyor. Okey. Buradan Ali'nin yanına geliyor. Tamam. Şöyle çizdim. B D A doğrusal. A D A C'ye eşit. Tamam. A D uzunluğu A C uzunluğu eşit. B D neresi? beş. Tamam. Bunu da vermiş. Buna göre Demir'in elini yıkadığı noktanın Ali'nin bulunduğu A noktasına uzaklığı. Elimi yıkadığım noktaya Y noktası değil mi? Yıkadığım olsun. Y'nin A'ya uzaklığını mı istiyorsun? Okey. Şimdi dostlar, elimizdeki üçgen bir dik üçgen değil mi? Şuradaki şeklin doksan derecesini keşke ha göstermiş, tamam. Güzel. Hani şekle değil de yazıya bakmamız daha doğru ya. Şimdi burada bir grup veri vermiş dostlar. Aa, şu uzunluğa ben x dersem x dersem ne var burada? X, x artı beş, yirmi beş. Sanırım x ne olacak? on beş olacak, tamam. on beş on beş verirseniz on beş, yirmi, yirmi beş olacak. Yani şurası on beş birim. Burası on beş birim olduğu için şurası da yirmi birim. Tamam. Şimdi şuralar ikizkenardı falan filan. Tamam, artık gerisi biraz işlem. Hangi işlem? Öklit'ten biraz yardım alacağız. Dikten dikineceğiz. Dostlar, burası yirmi beş. Şimdi on beşin karesi kendi tarafındaki parça çarpı tamamıydı hatırlarsanız. Okey. on beşin karesi on beş çarpı on beş. Kendi parçası C H diyelim. C H çarpı yirmi beş. Buradan C H ne çıkar? dokuz çıkar değil mi?
Peki yirmi beşin dokuzu senin, on altısı senin, benim. Şuradaki bir doksan alfa beta'ya da bakalım mı? Bakın doksan. Tabii doksanı şuraya alayım, daha şey olsun, sağlıklı olsun. Şu genişlikler kafanızı karıştırmasın. Şurası alfa olsun, şurası beta olsun. doksan beta alfa. Büyük üçgende bakın doksan kime bakıyor dostlar? yirmi beşe. Alfa kime bakıyor? yirmiye. Beta kime bakıyor? on beşe bakıyor değil mi? Beta da on beşe bakıyor. Yani bunlar beş, dört, üç üçgeniymiş. Peki mini üçgende doksan beşe bakıyorsa alfa kime bakar dostlar? dörde bakar. Öyleyse burası da dört. Şimdi dokuz, dört, on üç oldu mu? yirmi beşin dokuz ve dördünü attınız bakın. yirmi beş eksi dokuz artı dört. Yani yirmi beş eksi on üç. Ne oldu? on iki. Şuraya on iki kaldı mı? Güzel. Peki h kare P K'dan dikten dikineceğiz ya. Şurası ne olacak? Ee, burası dokuz, burası on altı olmuştu ya. on iki artı on altı. Bakın h diyelim. Hatta onu da şöyle temizce şuraya da yapayım. Eksiğimiz kalmasın. Şurası dokuzdu. Burası da on altıydı ya yirmi beş olduğu için. H ne olur? Buradan dört, buradan üç gelir. Yani H on iki olur değil mi? Öyleyse mavi uzunluk on iki, on iki, on iki kök iki olur değil mi dostlar? Yıkadığım yerin A'ya uzaklığı. Ya soruyu güzel kurgulamış. İşlemi biraz bol ama soru kolay. Kerem'in odasının duvarında D ve C noktalarından çiviyle asılı dörtgen biçiminde bir tablo C noktasındaki bağlantı yerinden koparak şekildeki gibi aşağı sarkıyor. Tamam mı dostlar? Çivi çıkıyor gibi düşünün. D'deki çivi saplı, C'deki çözünüyor, böyle aşağı doğru sarkıyor. Duvarın şu tarafına çarpıyor. D köşesi yan duvara uzaklığı altmış santim. D'nin yan duvara uzaklığı altmış santim. B üssünün yan duvara uzaklığı yüz otuz santimse C'nin yan duvara uzaklığını soruyor. Dostlar C'nin yan duvara uzaklığı zaten bir soruda birden fazla doksan derece işareti görüyorsanız hemen ne yapıyorsunuz? doksan alfa beta, doksan beta alfa, doksan alfa beta. Hemen bunu şöyle güzelce uzatın. doksan beta alfa, doksan alfa beta. doksanın gördükleri de aynı değil mi? Beta altı altmışa bakıyorsa beta altmışa bakmaz mı? C köşesinin soru sizden aslında nereye istiyor? C köşesinin duvara uzaklığını istiyor. Burayı istiyor. Bu uzunluk zaten şuraya eşit değil mi? yüz otuz artı altmış yani yüz doksana eşit. Şu uzunluk buraya eşit olduğu için C'nin duvara uzaklığı yüz doksan olacak. Tamam mı dostlar?
Şuna bir bakalım. Bu da bizim bir diğer karma karışık sorumuz. Ali'nin elinde bir tane şey varmış. Ee, olabildiğince de şekilleri büyük kullandım. doksan derece neresi? D, A, B tamam. altı, altı. Deltoid şeklindeki kağıt parçası. Şunlar da eşit. Tamam. Şekildeki gibi bir motif oluşturmuştur. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dostlar hepsi eş deltoid olduğu için üç yüz altmışı altıya böldüm. Her açı altmışar derece oldu. Yani burası altmış derece oldu. Hemen bundan faydalanalım. Öyleyse bu uzunluk da altıdır. Deltoid'i bilirsiniz. İki tane ikizkenar kafa kafaya çakıştırıldığı için. Şu ikizkenar bu altıyı üç, üç paylaştı. Muhteşem üçten burası da üç. üç, üç, üç kök iki, üç, üç, üç kök iki. Ali'nin oluşturduğu motifin çevresi. Motifin çevresine dikkat ederseniz şunlardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane var. Şu uzunluğu ne buldunuz? üç kök iki buldunuz değil mi? üç kök ikiden kaç tane? on iki tane. Öyleyse motifin çevresi otuz altı kök iki olacak. Bu biraz sabır sorusu. Zor bir soru değil. Ne yapmış? Soruyu okumuşsunuzdur zaten. Şu üçü birbirine paralel. E, F on altı. Dostlar on altı ise merkezden indirilen dikme kirişi ne yapar? İki eşit parçaya böler değil mi? sekize sekiz. Peki A B yirmi olduğu için yarıçap on değil midir? Çap yirmi ya. Öyleyse burası da on olacağı için şurası nedir? altıdır. Aynı şekilde burası da on değil mi? Güzel. Peki C D on iki miymiş? Merkezden indirilen dikme yine aynı şekilde kirişi ikiye bölecek. on ikiye altı altı böldüm. E senin yarıçapın da on, aynı çember. O zaman burası sekiz. Şimdi dostlar buralar altı sekiz on, buralarda altı sekiz on ama buradaki yükseklik altı, buradaki sekiz. Şu parça üçgenlerse eş. Şekil ikinin alanı nedir diyor. Kesip attım ya. Okey. Şimdi dostlar burada ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle bir turuncu da bir renk kullanayım. Şu anda S bir diyelim, şu anda S iki diyelim. Şimdi S bir ve S ikinin toplamını çıkarmam lazım değil mi? S bir neye eşit? Şuradaki açılara alfaya alfa diyelim. Şuradaki açılara da beta'ya beta diyelim. Şimdi dostlar şu üçgen ile bu üçgen eş değil mi? Çünkü altı sekiz on, altı sekiz on. Şimdi sekiz alfaya bakıyorsa sekiz alfaya bakar değil mi? Beta altıya bakıyorsa beta altıya bakar değil mi? Aslında bunlar eş üçgenlermiş. Şimdi S biri bulmam için tüm dilimin alanı yarıçap on, pi r kare yani yüz pi Çarpı iki alfa bölü üç yüz altmış dilimin alanından neyi çıkaracağım? Aa, şey çıkaracağım. Dik üçgenin alanı, pardon şu üçgenin alanı altı çarpı on altı. altı çarpı on altı bölü ikiyi çıkaracağım. S ikiyi nasıl yapacağım dostlar? Betalık alan çıkaracağız ama betalık dilimin alanından mavi üçgenin alanını çıkarırsanız S iki kalır. Pi r kare yine yüz. iki beta bölü üç yüz altmış. Eksi sekiz çarpı on iki bölü iki. Dostlar şunları bir taraf tarafa toplarsam S bir artı S ikiyi çıkaracağım ya. iki yüz pi, bakın iki, şuraya yüz pi bölü üç yüz altmış parantezine alın. Hatta yüz pi iki üç yüz altmış, yüz pi iki üç yüz altmış. Pi'miz var, yüzümüz var, ikimiz var, üç yüz altmışımız var. Parantezine alırsanız alfa artı beta olmaz mı? Eksi. Ee, şurası ne yapıyor? İşlemlere işlem hatası yapmayayım. Şuranın alanı kırk sekiz yapıyor. Buranın alanı pardon iki sekiz on altı altı kere sekiz kırk sekiz. Ha, burası da kırk sekiz yapıyormuş. kırk sekiz kırk sekiz sekiz on iki altı on altı. Okey, okey. kırk sekiz kırk sekiz doksan altı yapıyor, tamam. Şimdi dostlar alfa artı beta kaç derece? doksan derece değil midir? Çünkü şu açı doksan ise alfa artı beta'nın da doksan olması lazım. Peki şurası doksan derece ya. Burası dört oldu mu? Burası iki oldu mu? yüz pi bölü iki elli pi oldu mu? elli pi eksi doksan altıymış. S bir artı S iki. Ha, güzel. Şimdi şeklin alanını istiyor ya. S bir artı S ikiyi buldum. elli pi eksi doksan altı. Peki tüm dairenin alanı pi r kareden yüz pi değil miydi? yüz pi'den S bir artı S ikiyi çıkarırsanız kalan şekil kalır değil mi? yüz pi eksi elli pi eksi doksan altı. yüzden elliyi çıkardınız. elli pi eksi eksi artı oldu doksan altı. elli pi artı doksan altı da anlaşırız. Sorunun ipucu eş üçgenler ve alfa artı beta'nın doksan olması, taraf tarafa toplanması, tamam. Dostlar çemberleri çizilen teğetler birbirine eşitti değil mi? Bir çembere dışarıdan çizdiğin teğetlerin uzunlukları birbirine eşitti, hatırlayın. Şunlar eşitti. Bakın. Öyleyse A B ile A C eşittir. Peki şuradaki çembere bakalım. A C ile A D de eşit değil midir? Çizilen teğetler eşitti. A C teğeti ile A D teğeti de eşittir. Otomatikmen A B ile A D'nin eşit olması A B D'nin de ikizkenar olması anlamına gelir.
Buradan devam. Ne oldu dostlar? seksen. Bakın önce şu seksen olayımız vardı ya, hemen onu bir yazayım. seksen ise ikizkenar üçgen. Kalan yüzü elli elli paylaşırız. yirmi senin ise otuzu benim. Burası otuz ise burası direkt otuz. Neden? Çünkü şu ikisi eşitti değil mi? Şuranın seksen olmasının soruya, pardon, şuranın elli olmasının şu an soruya bir katkısı yok. Yine de yazayım. Sorun yok. <coughs> C A D X, okey. Şimdi dostlar seksen otuz dış açıda ama şu ikisinin toplamı yüz on. yüz on otuz daha ne oldu? yüz on otuz daha yüz kırk oldu. X'e ne kaldı? İşlem hatam yoksa kırk kaldı. Tamam dostlar. Şöyle bir sorumuz var. Yağız, Okul, Barkın, Onur falan. Yağız, Barkın, Onur denklem bilmem ne. Şimdi Yağız'ın denklemi bu. Ee, Barkın'ın denklemi bu. Bu ikisinin buluşma noktasından diğeri de geçiyor. Öyleyse şu ikisini ortak çözeyim. Çünkü bu doğrular ya. Bu iki doğru kesim noktasından zaten üçüncüsü de geçiyor. Öyleyse ben şu ikisini, yani şu ikisini kullanayım. Kesim noktasını bulayım. Sonra bulduğum noktayı da üçüncüde yerine koyayım. A çıksın. Direkt taraf tarafa topluyorum. dört x eksi ikiye artı ikiye gitti. Eksi dört eşittir sıfır. Kesim noktasının apsisi bir çıktı. Herhangi birinde x yerine bir yazarsanız ikiye altı ordinatı üç çıktı. Bu nokta bire üç. Bu noktadan diğer arkadaş da yürüyerek geçiyormuş. Öyleyse bire üçten sen de geçeceksin. O zaman x yerine bir, a çarpı bir artı y yerine üç artı üç eşittir sıfır. A da eksi on sekiz olur. İkisinin kesim noktası üçüncünün de kesim noktasıdır. Yerine yazabilirsiniz. Ali taban ayrıtları yirmiye on altı, yüksekliği on iki olan dikdörtgenler prizmasının yarısına kadar su dolduruyor. Güzel. Yüksekliği on altıymış. Öyleyse başlangıçtaki suyun hacmi V su yirmi çarpı on altı çarpı yüksekliğinin yarısına kadar su var ya. Bakın yarısına kadar, yani on altının yarısı sekiz birim çarpı sekiz değil mi? Ne olur dostlar? on altı çarpı on altı iki yüz elli altı, iki bin beş yüz altmışlık bir suyumuz mu var? Umarım işte hatam yoktur. Durun onu bir cep telefonunda hilemi de yapayım. Canlı yayın olmadığı için şey olmasın, doğru, işlem hatam yok. iki bin beş yüz altmışta şeyimiz olsun, işte normalde suyun hacmi olsun. Sonra bir şeyler olmuş sanırım. Daha sonra alanı doksan altı birim kare. altı a kare doksan altı, a kare on altı, a'sı dört. Bir kenarı dört olan iki tane küp. Güzel. Küpün hacmi nedir?
A küptür değil mi? altmış dört. Bundan kaç tane var? iki tane. yüz yirmi sekizlik küp atacağım. Hacim iki bin beş yüz altmıştan yüz yirmi sekiz eklenirse sekiz, sekiz, altı, iki. iki bin altı yüz seksen sekize mi çıktı hacim? Çünkü işte bu kadarlık şeyde suyun yüksekliği de bunun hacmi kadar yükseldi. Suyun son yüksekliği. Suyun taban alanı yine değişmez. Tabanı yirmi çarpı on altıdır. Ama yeni yükseklik h olsun artık. Artık bu hacme eşittir. Ne olacak? üç yüz yirmi çarpı h eşittir iki bin altı yüz seksen sekiz. Hemen yine bir güzel hile yapayım size. iki bin altı yüz seksen sekiz bölü üç yüz yirmi sekiz virgül dörtte anlaşırız dostlar. H buradan sekiz virgül dört. Ne olur şıklardan seksen dört bölü on, kırk iki bölü beş mi dostlar? kırk iki bölü beşte anlaşırız, tamam. Kamyonet kasa olayımız var. Soruyu yine okumuşsunuzdur. Ben sadece üzerinden bir geçeceğim. Eşyaların ebatları dört, altı ve sekiz. Güzel. Şöyle kutularımız var. Dikdörtgenler prizmasındaki biçimdeki kutuları koyup kamyonete tek sıra halinde aralarında boşluk kalmayacak şekilde yerleştiriliyor. Tamam. Kasa dikdörtgenler prizması. Kasanın tabanı dikdörtgen. Burayı ben kutularla dolduracağım. Tek sıra halinde bu arada üst üste koymayacağım ve aralarında boşluk kalmayacak. Tamam. Mehmet bu kutuları alanı en büyük olan yüzeyi yerde olacak şekilde yerleştirirse, yani altıya sekiz. Tabanı altıya sekiz olan şekilde yerleştirirse arkadaşlar, şuranın üzerine yerleştirirse altı kutu yerleşmiyor. Kaç tane kutu olsun elimde? Normalinde elimde X kutu var. Ama ben kaç tanesini? altı tanesini yerleştiremiyorum. Taban alanımız altı kere sekiz kırk sekiz değil mi? Bundan x eksi altı tanesini bu tabana yerleştirebiliyorum. Öyleyse bu tabanın alanını buldum. Bakın. Bir tanesinin alanı kırk sekiz, x eksi altı tanesiyle kasanın tabanını doldurdum. Ya da alanı en küçük yüzey üzerine koyarsam, en küçüğü dörde altıda, bakın otuz iki yirmi dört. Bu kez dörde altılık alanlar koyarsam, az önce ne yapmıştım? altıya sekizlik alanlar koymuştum. altı tanesi yerleşmemişti. Şimdi ne yapacağım? dörde altılıklardan koyacağım. dörde altılıklardan koyarsam da iki kutuluk boş yer kalıyor. Yani elimdeki x kutunun tamamı, bakın altı kere dört yirmi dört. X kutunun tamamını bırakın, x artı iki kutu bile tabanı doldururmuş. Bu ikisinin her ikisi de kasanın taban alanıdır. Biraz dikkatli işlem. altılar gitti, ikiler gitti. Ne oldu burası? iki x eksi on iki eşittir x artı iki. İşlem hatam yoksa toplam kaç kutuyu, eşyalarını toplam kaç kutuya koymuştur? Başlangıçta elimde on dört kutu varmış. Arabaya yerleştirme durumunda bunlarla ilgili bir durummuş.
Sorular bu kadar dostlar. Bir sonraki soru çözümünde yine hepsini tek tek çözeceğim. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.